Günaydın güzel insanlar. Bugün günlerden üç Mart iki bin yirmi dört Pazar, saat şu an on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda yirmi beş Şubat Pazar on üç otuz Sivasspor dört, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol bir, yirmi beş Şubat Pazar on altı Trabzonspor bir, Adana Demirspor sıfır, yirmi beş Şubat Pazar on altı Fatih Karagümrük bir, Alanyaspor bir, yirmi beş Şubat Pazar on dokuz İstanbulspor sıfır, Beşiktaş iki, yirmi altı Şubat Pazartesi yirmi Galatasaray iki, Antalyaspor bir, bir Mart Cuma yirmi Kasımpaşa sıfır, Sivasspor sıfır, iki Mart Cumartesi on üç otuz Ankaragücü bir, İstanbulspor bir, iki Mart Cumartesi on altı Çaykur Rizespor üç, Kayserispor sıfır, iki Mart Cumartesi on dokuz Hatayspor sıfır, Fenerbahçe iki. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, üç Mart Pazar on üç otuz Başakşehir Futbol Kulübü, Samsunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Başakşehir Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Mart Pazar on üç otuz Siltaş Yapı Pendikspor Futbol, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Mart Pazar on dokuz Beşiktaş, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Mart Pazartesi on yedi Adana Demirspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Mart Pazartesi yirmi Alanyaspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Mart Pazartesi yirmi Antalyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. sekiz Mart Cuma yirmi Galatasaray, Çaykur Rizespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Mart Cumartesi on üç otuz Sivasspor, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Mart Cumartesi on altı Konyaspor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.